Gereğini yaptım dede. Herkese o kızın kim olduğunu, ne olduğunu gösterdim. Ve sana yemin ederim bundan sonra çok daha fazlası olacak. Yeter ki sen bana güven. Benden vazgeçme.
Aferin Ferit. Torunum. Benim yüzümü kara çıkarmadın. Aileni yüzüstü bırakmadın. Ama bu yangına dökülen bir bardak su sadece. İnsanların içine kuşku düştü bir kere. Güvenlerini yitirdiler. Markamıza karşı, ailemize karşı. Bir günde temizlenemeyecek, izi silinemeyecek kadar büyük bir leke çaldı bu kız hepimize.
Bütün bu olanların suçlusu benim dede. Ve bunun için senden yüzlerce, binlerce kez özür dilerim. Ama bunu sadece ben düzeltebilirim. Ve düzelteceğim. İnsanlara başka bir hikaye anlatacağım bundan sonra. Seyran kimdi ki? Seyran benim yanımda olduğu için bir şey oldu. Ben koluma bir başkasını da taksam öyle olacaktı zaten.
Ha şunu bileydin, işte sen busun. Bu ailenin geleceğisin. Çevrendeki insanlara sakın kendinden fazla önem atfetme.
Benim bu hayatta senden başka kimseye ihtiyacım yok dede. Yeter ki sen bana destek ol.
Seyran, al bunları.
Bunlar ne anne?
Bunlar bana anamdan yadigar kaldı. Yıllarca sakladım. Aklım vardı. Çocuklarınız olunca birer tane takacaktım ablanla sana. Ama beklemeye gerek yok. Meğer uzağa bakarken yakına kör olmuşuz. Gelecek günleri sayarken elimizdeki günleri yok saymışız.
Sana şimdik lazım bunlar. Al o yüzden.
Annem, bunlar senin. Ben alamam bunları. Ben iyiyim, merak etme.
Ya iyisin tabii. Kötüsü mü dedim ben sana? He?
Anne.
Daha da iyi olacaksın inşallah. Çok iyi olacaksın kızım. Ama bak bileyim. Ben sana yıllarca analık edemedim. O yüzden şimdi izin ver bana. Ha? Kırma kalbimi kızım. Sen sonra zaten misliyle takarsın benim koluma. Nedir yani? Hem de ondan bundan gelenle değil ha. Kendi kazandığınla. Hadi şimdi koy çantana. Analık hakkım için. Tamam. Bozdur işte. Öyle az biraz idare edersin.
Ya sen onun için kendi oğlunu silmişsin ya.
Vallahi aynen öyle, benim böyle bir oğlum yok. Sen yaptıklarından pişman olana kadar, Seyran'dan özür dileyene kadar benim bir oğlum yok.
Yok o zaman senin böyle bir oğlun. Anladın mı anne? Yok. Ondan özür de dilemeyeceğim. Peşinden de gitmeyeceğim. Ya sen bana bunları böyle söyleyebiliyorsun ya. Bravo sana ya. Sana helal olsun anne. Eyvallah. Bu kadar kolay işte senin için benden vazgeçmek. Gerçi niye şaşırıyorsam? Senin her zaman yaptığın şey bu. En iyi bildiğin şey. Beni görmezden gelmek.
Asıl sana helal olsun bunları annene söyledin ya. Sana helal olsun. Peki madem burada yerin yok, git oğlum. Dedenin yanına git. Babanın yanına git. Mutlusun orada. Onlar dengin senin çünkü. Hadi git, gözüm görmesin seni şimdi. Hadi git. Çok aç. Hadi.
Annenle babam evlenmiş. Evet. Babam bana fotoğraf atmış. Sana onu göstermeye geliyordum.
Kaya.
Ha bu arada aramızda kalsın dediler. Akşama gelince kendileri söyleyeceklermiş.
Kaya. Kaya sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Tamam. Ne olur bak. Lütfen sakin ol. Hadi ne olur Allah aşkına.
Bunu bana nasıl yapar be? Nasıl yapar?
Kaya tamam. Tamam.
Benim onayımı mı aldı o? Onayımı mı aldı? O herif kim ya?
Kaya.
O herif kim?
Kaya bir tane. Kaya bir tane fotoğraf sadece. Kaya bir şey bilmiyoruz. Akşam gelince konuşursun işte.
Ulan açmıyor abi. Açmıyor, açmıyor be!
Latif Bey göründüğü gibi bir adam değil.
Nasıl?
Halis Ağa'nın arkasından işler çeviriyor.
Nasıl? Olur mu öyle şey? Yani şu hayatta Halis Ağa'ya en yakın kim desen, hani yaşayanlardan, ölülerden seç desen yine birinci Latif Bey çıkar.
Tamam Gülgün Hanım. Bir tarafı doğru, haklısınız. Ama Latif Bey'in atölyesi var. Birkaç tane küçük dükkanları var. Sayısı kaç? Kaç şehirde yeri var, dükkanı var bilmiyorum ama kendini öyle bir yerde tutuyor ki asla Korhan'ın radarına girmiyor.
Aa, emin misiniz?
Eminim Seyran Hanım, eminim. Rahmetli Fazilet Hanım'la bir tek ben biliyorum. Benim bildiğimi Latif Bey bilmiyor. O yüzden konuşuyorum. Benim söylediğimi anlamayacak. Ama Gülgün Hanım, dükkanlardan birinin yerini bile biliyorum ben.
Şefika Hanım, Latif Bey ne anlar o işlerden, bir yanlışlık var bu işte, olur mu öyle şey? Yani zaten öyle bir şey olsa bu zamana kadar ortaya çıkmaz mı?
Gülgün Hanımcığım, bu ne ki? Latif Bey gayet iyi biliyor bu işleri. Lafın gerisi de bu zaten. Halis Ağa sadece sanatkar. Onun çizimlerini Latif Bey yaptı bugüne kadar.
Müsait miydiniz Latif Bey?
Bir şey mi oldu gelin hanım?
Ah, çizim mi yapıyorsunuz? Bazen ben de karalarım.
Arada sırada hobi olarak.
Ben biliyordum çizim yaptığını. Görmüştüm.
Ben bilmiyordum. Ben daha neler bilmiyorum acaba? Yani bir dakika. <laughs> Şimdi o koskoca Halis Korhan markası yalan mı?
Karını kıskandırmak için mi diyeyim? Karının lekelediği adını benimle temize çıkartmak için mi desem? Yeni açılan AVM'deki mağazamızı kiralamak için mi diyeyim? Seç, beğen, al. Hangisini istersen.
Vay vay vay. Nevracığım. Sen neymişsin böyle ya? Bunların hepsini yapabilir misin peki?
Bilmem. Yapabilir miyim? Ama en azından senin kafanda bu böyle.
<laughs> Ya ben sizin mağazanızı ne yapayım ya? Başka mağaza mı yok bana? Ha? Ya da birilerini kıskandıracağım diye başka kız bulamaz mıyım ben? Bu konuda bir zorluk yaşayacağımı düşünmüyorsun değil mi? Hı?
E ne o zaman? Yani dümdüz bana yürüyor musun? Bu mudur?
Eğer seni hayal kırıklığına uğratmayacaksa. Dümdüz. Senden hoşlanıyorum desem.
Böyle oyunlara ne gerek var o zaman?
Ben oyun yapmıyorum. Sen yapıyorsun. Ben sadece ayak uyduruyorum sana.
Bana ayak uyduruyorsun. Bana gerçekten
Ayak uydurabilecek misin? Bunu becerebilecek misin? Ne oldu? Hadi. Bana ayak uydurmaya devam etsene.